Kanka iki yeşil, üç pembe, bir mavi var.
Hı hı.
Hangisinden başlayalım?
Maviden başla.
İlk baş mavi açıyoruz.
Kötü olandan başla.
Muhabere operatör çıktı kanka. Sonra yeşiller açalım.
L'Hopital falan sakın. Şu an L'Hopital bilenler, önceden öğretmenleri öğretenler.
Muzul klasik geç.
L'Hopital falan asla istemiyorum. L'Hopital falan sakın.
Sermet Phantom diyor.
Şu an
Düz bir Phantom var ya.
Kimse olsa da hayatta.
Orta mı sol mu sağ mı? Pembeler.
Orta.
I'm under Bulldog. Soldakini açalım. Oni Bulldog geldi. Güzel bir şey ver be. Soğuk çelik operatör verdi. Güzel. İş yapar lan bu. Boş oğlum, benimki çok iyi bir şey bekleme gelmedi ya.
Benimki de aynı.